Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yaptığım şeyleri birisine hediye edeceğim. Ama yani hediye etmeyeceğim, hazırlayacağım. Yorum atan kişilere hediye edeceğim. Ama tabii uzaktakilere falan şey yapamam. Evime yakın olan kişiler mesaj atsın ki ben onları gönderebilirim ya da benim evime gelip alabilsinler. Evet, başlayalım. Şöyle bir şişem var, oynamalık. Renk isteğine göre hangi renk istersen. Böyle bir şişem var. Ben pembe yapmak istedim. Yeşil de var aynı şekilde. Hem yeşilli hem şeyi var, pembesi. Ben pembeyi seçiyorum. Yeşil orada kalsın. Pembe bir şekilde böyle oynanabilen bir şey. Ve kutumuz var. Kutumuzu atalım. Bu arada gösteriş olarak çekiyorum. Kimseye vermeyeceğim şimdi. Şurada şöyle mojmojlarım var. Mojmojları alamıyorum. Yapıyorum. Böyle moj, ay. Böyle mojmojlarım var. Birinci mojmoj, ikinci mojmoj, üçüncü mojmoj, dördüncü mojmoj. Dört tane mojmoj yeterli. Şu şekilde. Dört mojmoj. Böyle. Dört tane boy boy mojmojum var. Şimdi mojmojluğumun ağzını kapatayım. Taso var, böyle tasolarım var. Az daha taso falan alacağım. Şöyle bunları şey olarak oynuyorlar. Mesela burada el, kale gibi bir şey yapıyorlar, böyle atıyorlar. Ona göre böyle bir hediyelik yapmak istedim. Birinci ne koyalım bunun ismi? Kapak diyelim. Birinci kapak. İkinci kapak. İki tane kapak koyacağım çünkü iki tane oynanan bir şeyim yani. Neyse, tam bilmiyorum. İşte şöyle şeylerim var. Tasolarım var böyle. Alalım. Rastgele artık koyacağım. Ronaldo'nun tasosu, ismini bildiklerim sayayım. Ronaldo'nun tasosu. Icardi'nin tasosu. Birinci taso, ikinci taso, üçüncü taso, dördüncü taso. Ay pardon. Dördüncü ve beşinci tasom şu şekilde. Şu şekilde göstereyim. Böyle buraya koyacağım, sonra oraya koyacağım, o büyük diye. Hatta onu da böyle alayım, buraya koyalım. Şimdi kendi ellerinle yap. Hatta dur, şuna geçelim. Şöyle bir şeyim var da. Bunun içine koydum. Biraz şey olur, bir saniye, 2 dakika bekleyin. Heh, tamam. Böyle kartlarım var. Şuna bakayım bir saniye, 2 dakika.
Futbolcu kartı. Birinci futbolcu kartı Hakan Çalhanoğlu'm var. İkinci de valla bunun ismini bilmiyorum. Orada yazıyor işte. Emre Can var. Bir saniye, net gözükmüyor. Emre Can var. Son bir tane daha koyacağım. Bir tane Dinamarca mi neyse değişik bir şey işte, ismini okumayı tam <laughs> bilmiyorum. Futbolcularla çok alakam yok ama futbolcu kartım var. Evet. Şimdi şey kartlarına geçeceğiz. Birinci Squid Game kartı. İkinci Kuromi kartı. Üçüncü My Melody kartı. Dördüncü altın kart. Bir saniye. Beşinci Kuromi kartı. Altıncı, burada iki tane Kuromi kartı var. Altıncı, yedinci Kuromi kartı. Sekizinci Kuromi kartı. Dokuzuncu Hello Kitty kartı. Ve son olarak 10. Hello Kitty kartı koyuyorum bu şekilde. Bu arada bunu kimseye göndermeyeceğim. Böylesine çekiyorum. Siz de buna göre yorum yapıp benden bir şeyler isteyin. Ama sadece sanırım sınıf arkadaşıma verebilirim. Çünkü onların evleri bana yakın. Evet. Şimdi bunun içinde kendi ellerimle yaptığım stickerlarım var. Bekle açayım. Gördünüz mü? Hiçbir fikrim yok çünkü değişik tuttum. Bunlar değil, bunları yapamadım. Kenarda bekle. Bir tane çay sticker'ı koyuyorum. Bir tane peynir sticker'ı koyuyorum. Yumurta sticker'ı koyuyorum. Bir şey vardı, onu arıyorum. Bir saniye, ne koyayım? Top sticker'ı koyuyorum. Bebek sticker'ı ve son olarak satranç sticker'ı koyuyorum. Kapatalım.
Evet, bu kadardı. Squishy falan da koyacağım. Ha, şurada şarkı kalmış, şunu koyayım. Squish falan da yapıp koyacağım. Ama squishy'ye pamuğum ve bantım kalmadı. O yüzden şimdilik yapamıyorum. Pamuğum var. Çok az, da şurada göstereyim. Ne kadar tam olarak bakayım. O da açık kalmış. Bu kadar pamuğum var. Bu kadar pamuk kalmış ve bu da hiçbir işe yaramaz. O yüzden gerekmez yani. Koyuyorum. Evet, böyle. Şimdi kutuya koyalım. Şişemin içine koydum. Şöyle poşetlere koyacağım. Kutu içine koymak için. Poşetlere dizeceğim. Şöyle kartlarımı alayım. 2 dakika. Başka yeri gösterdiğim için çok özür dilerim. Özür dilerim. Çünkü şu tek elle kullandığım için hiçbir şey göremiyorum. Yapamıyorum. Şöyle kartlarımı koyayım. Yamuk büzük olsun, şu an hiç uğraşamam. Poşete dizeceğim zaten size yaptığımda. Böyle futbolcu kartlarım. Stickerlar. Bu stickerlar şu şekilde çıkıyor. Nasıl göstereceğim hiçbir fikrim yok. 2 dakika telefon tutacağını alacağım. Sizi bekleyin. Hemen 2 dakika daha. Beklettiğim için çok özür diliyorum. Evet, tutacağı aldım. Nasıl çıkarılıyor şimdi size göstereceğim. Bakın şurada şöyle kenarları var, görüyorsunuz. Bu kenarları kağıt var. O kağıdı katlıyorsunuz. Zaten şurada çıkıyor. Çıkmazsa tırnağınızla çıkartabilirsiniz. Bu şekilde istediğiniz yere yapıştırabiliyorsunuz. Mesela telefonu yapıştırdım ben şu an. Geri çıkartabiliyorsunuz. Bir saniye çıkartayım mı arkadaşlar? Arkadaşlar işte benim şeyim bu kadar. Daha squish falan yapacağım. Squishleri yetiştiremedim ve pamuk falan da kalmamış, pamuğun bantını. Bunları hep almam gerekiyor. Alırsam yeniden bir video gelecek size. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.